Eğer İngilizce Öğretmenliği bölümünü seçmek istiyorsanız veya bu konu hakkında kafanız biraz karışıksa bu videoyu izleyin. Ben 3 yıl önce İngilizce Öğretmenliği bölümünden mezun oldum ve 2013 yılında da Boğaziçi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliğine girdim. İngilizce Öğretmenliğine benim girişim birazcık kolay oldu. Çünkü ben ne istediğimi çok iyi biliyordum. Ben İngilizce öğretmenliği gerçekten istiyordum. Öğretmen olmak istiyordum ve İngilizce öğretmenliğinin en doğru seçim olduğunu karar vermiştim. Çünkü gerçekten eğer öğretmen olmak istiyorsanız ve ne öğretmeni olduğunuza karar veremiyorsanız İngilizce öğretmenliği en iyilerinden diyebilirim iş bulma konusunda da. İngilizce öğretmenliği sadece İngilizce öğretmek de değil bu arada. İngilizce öğretmenliği seçerseniz özel okullarda, özel üniversitelerde, farklı alanlarda da çalışabilirsiniz. Mesela siz İngilizce öğretmenliğinin materyal geliştirme alanına ilgilisiniz. Üniversitelerde materyal geliştirme biriminde olabilirsiniz. Ders vermek istemiyorsanız çok mesela. Mesela siz ders vermekte kendinizi çok iyi görüyorsunuz. Ders verirsiniz. Veya siz kendinizi ne bileyim İngilizce öğretmenliği içindeki başka bir alanla. Mesela İngilizce öğretmenliğinde test. Öğrencileri nasıl değerlendirebiliriz? Speaking, listening, reading, writing şeklinde öğrencileri nasıl değerlendirebiliriz? Öğrencileri sınav hazırlama konusunda da üniversitelerde çalışabilirsiniz. Bu böyle olunca ne bileyim dersleriniz de azalabilir. Böyle birimler var çoğu okulda. Öğretmenlerle ilgili bir şey de olabilir. Öğretmenlere danışmanlık, öğretmenlerin profesyonel becerilerini geliştirmeleriyle ilgili alanlarda onlara destek olabilirsiniz. Çok da keyifli, çok da güzel. Tabii bunun için sanırım biraz daha yüksek lisans veya bu alanda biraz kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Yani İngilizce öğretmenliği seçtiğinizde bu alan çok dar bir alan değil. Bu alan bayağı geniş bir alan ve her türlü İngilizce öğretmenliği yapabilir. Yani bu farklı alt dallarda da çalışabilirsiniz. İngilizce öğretmenliği yapabilirsiniz. Kesinlikle çok keyifli. Eğer İngilizce öğretmenliğine girdiğinizde, dersleri aldığınızda bu bölüme gerçekten de uygun olmadığınızı düşünüyorsanız ve İngilizce öğretmenliği yapmak istemediğinizi düşünüyorsanız, öğretmenliği okurken de farklı alanlarda kendinizi geliştirerek kendinize başka iş imkanları yaratabilirsiniz. Nasıl olacak? Mesela İngilizce öğretmenliği benim bunu yapan çok arkadaşım oldu. İngilizce öğretmenliği okurken bu bölüme uygun olmadıklarını, bu bölümden hoşlanmadıklarını, öğretmenlik yapmak istemediklerini fark ettiler ve kendilerini pazarlama, insan kaynakları gibi alanlarda geliştirdiler. Nasıl? Mesela ek stajlar yaptılar bunlarla ilgili. Veya dersler aldılar üniversitede. Üniversitede biliyorsunuz farklı bölümlerden de ders alabiliyorsunuz. Farklı bölümlerden ders alarak kendilerini bu alanlarda geliştirerek Ondan sonra mezun olduktan sonra bu alanlarda iş bulmayı başarabildiler. Yani İngilizce öğretmenliğini seçtiğinizde bu bölüm asla kaderiniz değil. Kesinlikle değiştirebilirsiniz. Çünkü İngilizce öğretmenliği bölümü sevmeden yani İngilizce öğretmenliği sevmeden yapılabilecek bir şey değil. Çünkü İngilizce öğretmenliği çok fazla özveri istiyor. Yani ben mesela bunun farkındaydım ama siz de farkında olun. Eğer yani büyük ihtimalle öylesiniz ama İngilizce öğretmenliğinde işte sabah okula gideyim, akşam 4'te derslerim biter ve sonra ben rahat olurum gibi bir düşünce asla yok. Eğer iyi bir öğretmen olmak istiyorsanız, işinizin hakkını vermek istiyorsanız kesinlikle o ders bittikten sonra da işleriniz bitmiyor. Öğrencilerle uğraşıyorsunuz tabii ki. Öğrencilere sınıf öğretmenliği yapıyorsunuz. Öğrencilerin ödevlerini okuyorsunuz. Öğrencilere ödevler veriyorsunuz. Ne bileyim, öğrencilere egzersizler hazırlıyorsunuz. Bir sonraki günün dersine hazırlanıyorsunuz. Bunlar sizin aslında çoğu zamanınızı alan şeyler ve öyle mesai saatlerinde içinde biten bir meslek değil asla. O yüzden bunu bilmeniz gerekiyor bu bölümü seçmeden önce. Ama eğer bu mesleği seviyorsanız kesinlikle bundan çok fazla keyif alacaksınızdır. Ben bu mesleği gerçekten severek yapıyorum ve çok da keyif alıyorum. İngilizce öğretmenliği hakkında bence yanlış bilinen şeylerden biri de işte şöyle düşünmek. Mesela işte her ders emizar anlatacağım, her ders gramer, aynı kelimeler, aynı konular, ben çok sıkılırım. Asla böyle düşünmeyin çünkü her ders kesinlikle çok farklı. Ben 3 yıldır öğretmenim, 3 yıldır aynı konuları anlatıyorum ve hiçbiri aynı değil. Yani hiçbir dersim tıpatıp aynı geçmedi. Çünkü bir, öğrencileriniz çok farklı oluyor. İki, grup dinamiği çok farklı oluyor. Üç, yani derste sizin öğrencilerle kurduğunuz iletişim çok farklı oluyor. Eğleniyorsunuz birlikte ders yaparken ve 4, siz gelişiyorsunuz. Benim 2 yıl önce öğrettiğim gramer konusuyla şu an öğrettiğim gramer konusu aynı olabilir ama bunu öğretme şeklim çok farklı oluyor. Neden? Çünkü ben değişiyorum. Öğretmenliğin en güzel yanlarından biri de bu. Kendinizi geliştirebilmek. Eğer kendinizi geliştirmek istemiyorsanız, yani ben öyle öğretmen olurum, takmam öğrencileri falan diye düşünüyorsanız lütfen bu bölümü seçmeyin. Çünkü Action Research dediğimiz aslında öğretmenlerin kendini geliştirmek için yaptığı araştırmalar bu mesleğin bir parçası olmak zorunda. Nasıl?
Mesela ders yapıyorsunuz ve dersi yaptığınızda kendinizi bir değerlendirmeniz çok önemli. Ders yaptım ama ben nerelerde doğru yaptım, nerelerde yanlış yaptım, gerçekten öğrettiğim şey öğrencilere geçti mi, ne yapsaydım daha iyi olurdu, sıralamayı doğru yaptım mı, işte çok konuştum mu, öğrenciler konuşmuyor, neden çok konuşmuyor, öğrenciler katılmıyor, ben bu sorunları nasıl çözebilirim? Sizi kendinize, yani dersinizde doğru gitmeyen bir şey bulup kendinizde ben bunu nasıl çözebilirim sorusunu sorduğunuzda aslında işin çoğu kısmını hallediyorsunuz ve ondan sonra bunu deneyerek, yanılarak, ne bileyim arkadaşlarınıza sorarak, öğretmen arkadaşlarınıza sorarak kendinizi bu alanda geliştiriyorsunuz. Öğretmenlik böyle güzel, böyle eğlenceli, böyle de hareketli bir meslek. Asla İngilizce öğretmenliği hafife alınmaz, alınmamalı. Alanları da uyaralım lütfen. Yani böyle bir şey yok. İngilizce öğretmenleri ya da bütün öğretmenler, tabii ki bu bütün öğretmenler için geçerli. Ben İngilizce öğretmenliği adına konuşuyorum. Kesinlikle durağan bir meslek asla değil. Çok da eğlenceli bir meslek. Bunun dışında hemen iş bulmak İngilizce öğretmenliğinde kolay değil. Özel okullarda. İş bulmak kolay değil. Nasıl iş bulmak kolay değil? İş bulmak kolay değil. Çünkü özel okullar sizden bir deneyim istiyor. Okulunuzda staj yapıyorsunuz evet, ama staj yaparken ki deneyimi de tabii ki o da bir deneyim ama sizden daha fazla deneyim istiyorlar. Daha fazla bir şeyler yaptığınızı görmek istiyorlar. Özel üniversite, özel okullar. Ve üniversitelerde tabii olabilir. Özel okullar, o yüzden eğer özel okullarda çalışmak istiyorsanız üniversite hayatında boş durmayın. Sadece derslerinize odaklanmayın ve deneyim sahibi olun. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Benim yaptığım gibi özel dersler verebilirsiniz. Yine ben de yaptığım gibi gönüllü öğretmenlikler yapabilirsiniz. Bu yaptığınız gönüllü öğretmenlikler, mesela sosyal sorumluluk projelerine katılıp öğrencilere öğretmenlik yapabilirsiniz. Bu yaptığınız gönüllü öğretmenlikler sizin ileride nasıl bir öğretmen olmak istediğinizi, hangi grupla çalışmak istediğinizi aslında çok faydalı oluyor. Bunu karar vermekte çok faydalı oluyor. Bunun dışında da Size iş başvurusu yaparken çok faydası oluyor. Çünkü siz diyebiliyorsunuz işte bakın ben ilkokul seviyesinde gönüllü öğretmenlik yaptım. Bir yıl boyunca yaptım. Orada şu şu şeyleri yaptım ve bu alanda kendimi yeterli görüyorum deyip öyle başvuruyorsunuz. Hatta deneyimlerinizden de bahsedebilirsiniz iş mülakatlarında. Bu sizi çok fazla adım öne taşıyor diyebilirim. Ben okullara başvururken bu yaptığım şeyler beni çok öne taşımıştı. İngilizce öğretmenliği bölümü okurken kesinlikle İngilizcenizi geliştirmeniz lazım. İngilizcenizi geliştirmeden İngilizce öğretmenliğini yapmamalısınız. Çünkü böyle olunca da ne oluyor? Kendinize özgüveniniz kalmıyor. Mülakatlarda bile böyle konuşamıyorsunuz, titriyorsunuz. İngilizceniz iyi olmadığını düşündüğünüz için de hiçbir şeyi aslında kendi full potansiyelinizi gösteremeyebiliyorsunuz. O yüzden kendinize daha güvenli bir öğretmen olmak için ve öğrencilerden asla çekinmemek için, çünkü böyle bir durum var. Eğer İngilizceniz iyi değilse öğrencilerden çekiniyorsunuz. Bu da özgüveninizi ve bütün öğretmenliğinizi tamamen etkiliyor kötü yönde. Üniversitede İngilizcenizi geliştirin. Şu an eğer üniversiteye geçmemişseniz, şu an sahip olduğunuz YDS, o LYS artık adını bilmiyorum ne oldu. O İngilizce, yani o testlerde kullandığınız İngilizce yeterli değil arkadaşlar. Üniversiteye geçtiğinizde o İngilizce hiçbir işe yaramıyor. Konuşamıyorsunuz, yazamıyorsunuz, dinleyemiyorsunuz. Kimseyi asla aşağılamıyorum ama benim başıma gelen bu. Kesinlikle İngilizcenizi geliştirin. Bunun dışında iş olanaklarından da bahsetmek istersem 3 tane iş alanı aklıma geliyor İngilizce öğretmeni olarak. Bir, kpss ile atanabilirsiniz. 2, özel kolejlerde çalışabilirsiniz. 3, özel üniversitelerde veya devlet üniversitelerinde çalışabilirsiniz. KPSS ile atanmak için biliyorsunuz o sınavı geçmeniz lazım. O sınavı geçerken de şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Hani bunların siz farkına varın. KPSS biliyorsunuz Türkçe ve siz bu İngilizce öğretmenliği bölümünü İngilizce diliyle okuyorsunuz. İngilizce olarak okuyorsunuz. Yani umarım öyledir bütün üniversitelerde. İngilizce olarak okuyorsunuz ve KPSS'ye girerken o Türkçe sorular size çok yabancı geliyor. Hani konuyu biliyorsunuz ama o Türkçe haliyle bilmiyorsunuz. Anladınız mı? Türkçe haliyle bilmediğiniz için zor. Yani o bölümün tekrar Türkçesini okuyor gibi her şeyi tekrardan okumanız gerek KPSS'ye girebilmek için. Yani KPSS'ye atanmak istiyorsanız bir yıl öncesinden başlayın. Yani belki de birkaç yıl öncesinden, yani Türkçeleriyle birlikte başlayın.
Özel okullarda şöyle bir durum var. Sizin farkında olmanızı istediğim. Özel okullarda başlarken öncelikle stajyer öğretmen olarak başlıyorsunuz ve stajyer öğretmen olduğunuzda işte tam bir sınıfınız olmuyor, tam bir öğretmen olmuyorsunuz. Staj yapıyorsunuz aslında okulunuzda. Sizi işe alan okulda. Bu hani üniversitedeki stajdan bahsetmiyorum. Size işe alan okulda staj yapıyorsunuz ve bir yıl veya 2 yılda sürebiliyor bu. Bu stajın içine bir sürü şey giriyor. Yani aslında sizi bayağı her şeye kullanıyorlar. Fotokopi çekebiliyorsunuz. Yani bu her okulda da farklı bu arada. Derslere girebiliyorsunuz, ders dolduruyorsunuz, gelmeyen öğretmenlerin falan. Hani böyle çok çalışıyorsunuz ve az maaş alıyorsunuz. Ama ondan sonra tabii artık kadroya geçtiğinizde, stajyerliğiniz bittiğinde iyi maaşlar da alabiliyorsunuz. Kendi sınıfınız olduğunda çok daha güzel oluyor. Bu kolejlerde de şöyle sıkıntılar olabiliyor. Ne bileyim, veli görüşmeleri. Ya size çok dürüst davranıyorum bu arada. Veli görüşmeleri, işte velilerle uğraşmak, velilerle olan WhatsApp grupları, sürekli sizin rahatsız edilmeniz, sürekli işte hani ben çocuğumun bu hafta emizar görmesini istiyorum falan diyen veliler, hani sizden daha iyi biliyormuş gibi davranan veliler falan oluyor. Olabiliyor. Yani her veli aynı değil tabii ki. Böyle şeylere hazırlıklı olmak lazım. Böyle şeylerle uğraşmak istemiyorsanız üniversiteye geçebilirsiniz benim gibi. Üniversitede öğretmen olmak için, İngilizce öğretmeni olmak için yüksek lisans lazım. O yüzden hemen okuldan mezun olur olmaz maalesef özel üniversitelerde veya devlet üniversitelerinde çalışamıyorsunuz. Artık yüksek lisans şartı var. Eğer seviyorsanız bunu, İngilizce öğretmenliğini seçin derim. İngilizce öğretmenliğini ben çok seviyorum, çok severek yapıyorum ve gerçekten çok size keyif veren bir meslek. Ben öğrencilerimden çok keyif alıyorum. Onlarla muhabbet etmek, onları aslında hani kendinize çok yakın görüyorsunuz. Onlarla da böyle güzel bir diyalog kurarsanız her ders benim için böyle yemek gibi geliyor. Yani gerçekten size böyle besleyen, size iyi gelen, gerçekten böyle birbirinizden bir şeyler öğrendiğiniz, birbirinize destek olduğunuz, öğrencilerin hayatına dokunabildiğiniz, öğrencilere güzel değerler sunabildiğiniz şeyler. Bunu gördüğünüzde çok güzel oluyor ve emin olun öğrencilerin hayatına dokunabilmek çok kolay. Sizin yaptığınız küçücük bir şey onların tüm hayatını etkileyebilir. Tabii öğrencilere yaptığınız güzel şeylerden bahsediyorum. Örneğin mesela onlara güzel bir video göstermek.
Dünya ile ilgili, insani değerlerle ilgili, insancılıkla ilgili veya işte güzel değerler diyelim. Güzel değerlerle ilgili onlara küçücük bir video göstermek veya onları bir web sitesine bile yönlendirmek, yani sizin tüm, yani onların tüm hayatını etkileyebilir. Onların tüm hayata bakışını etkileyebilir. Onlara yeni sayfalar açabilir. Onlara deneyimlerinizden bahsederek onları çok ileri seviyelere de taşıyabilirsiniz. Bunu görmek harika bir duygu, harika bir his. Ben çok mutluyum, çok keyif alıyorum her şeyden. Şu an benim aklıma gelenler bunlar. Herkese umarım birazcık da olsa faydam olmuştur. Eğer sorularınız varsa bölümlerle alakalı, İngilizce öğretmenliği okumakla alakalı, İngilizce öğretmenliği iş bulma ile alakalı yorumlara yazabilirsiniz. Ben ve İngilizce öğretmenliği diğer arkadaşlarım size cevap vermek için elimizden geleni yapacağız ve bu konuda size yardımcı olacağız. Umarım herkes hayatta istediği yerlere gelir ve hayal ettiği şeyleri yaşar. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.